Bu videomuzda kablolama araçlarından bahsedeceğim. İki videolar bus entry diye iki tane seçeneğimiz var. Bunlar ne işe yarıyor? Bunları tek tek götürmek biraz zaman alabilir veya bunun daha basit bir yolu var. Bu iki seçeneği kullanacağız. Bunlar tabii ki tek başına yeterli değil. Bunlar sadece gösterge amaçlı olduğu için asıl işi buradaki sonraki araçımız olan net label'ı sağlayacak. Nasıl olduğunu hemen anlatmaya başlayalım. Şimdi şöyle bir tane şuradan geçelim. Aynı şekilde bus entry kısmına tıklayalım. Bunun yönü de ters olduğu için boşluk veya R tuşuna basarak yönünü değiştirebiliriz. Bu şekilde şu an buraya bağlamış olduk. Aynı şekilde tekrar bus kısmını diyerek rotate diyelim burayı. Bunları bu şekilde istediğimiz gibi bağlayabiliriz. Burada bağlantısını gerçekleştirdik ve burasının da bağlantısını gerçekleştirdik. İşimiz bitti mi? Tabii ki bitmedi. Çünkü bunların buraya bağlı olduğunu göstermemiz gerekiyor. Çoklu götürmektense tek bir bus üstünden götürmek büyük projelerde büyük avantaj sağlar. Şimdi bağlantısını gerçekleştirdik. Nasıl bir işlem yapalım? Şimdi burada net label'ı da kullanmış olduk. Net label kısmına tıklayalım ve buranın ismi bu şekilde bu olsun. Burada bazı seçenekler çıkıyor. B harfi değil de ilki A harfi olsun. Dilerseniz rengini de değiştirebilirsiniz veya bu şekilde kalsın. Siyah olduğunu gördünüz zaten. Tekrar net label diyerek buraya tıklayalım. Bu şekilde tekrar bunu seçince bu da B olsun. Şu an sadece iki tanesini yapmamız yeterli. Diğerleri de mantık olarak aynı. Bunun buraya bağlı olduğunu göstermek için tekrar label'a tıklayalım ve buraya basalım ve bunun B değil de bu şekilde tekrar yazalım. Bunlar artık buradaki bağlantı ile buradaki bağlantı artık birbirine bağlamış olduk. Onları anlatırken bu kablo kısmını da anlatmış olduk. Buradaki kısım ise net flag ile A bayrağı dediği şey. Bunlar aslında ikisi de aynı. GND dikkat ederseniz bu da GND, bu da GND. Sadece farklı semboller olmak üzere kullanılmış. Şimdi az önce bus kısmından bahsettik. Bus kısmı neydi? Bu şekilde bağlantılarını gerçekleştirdik. Tekrar şu kısmı silebiliriz. Net flag ve net A bayrağı ikisi de GND olduğunu söyledik. Buradaki VC net flag ile A bayrağı dediği kısımda da tıklayalım. Bunlar da VCC olarak ve bu şekilde dilediğiniz zaman kısa yollar mevcut. Şimdi bu şekilde değiştirebilirsiniz. CTRL G dediğiniz zaman GND kısmını çağırmış oluyorsunuz. CTRL Q dediğiniz zaman VCC kısmını çağırabilirsiniz. Tabii ki bunu bu şekilde dilediğiniz ismi verebilirsiniz. Bu şekilde ben VDD dedim. Siz farklı bir isim kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Neye göre hangisini kullanacaksanız artı 12 volt dedik. Bu şekilde bir kısım daha var. Burada da Bağlantı yok seçeneği. Örneğin bu entegreyi düşünelim. Burada bu bacağı örnek olarak bu bağlantısı herhangi bir yere bağlı olmadığını gösterelim. Bu şekilde bu herhangi bir yere bağlı olmadığı anlamına geliyor. Devremizi oluşturduk. Örnek olarak buradaki gerilimi ne kadar olduğunu görmek istiyorsak buraya yerleştirdik. Tabii ki bu simülasyon kısmı için geçerli. Bunu detaylı olarak anlatmayacağım. Bu simülasyon kısmına geldiğimiz zaman orada göreceğiz. Şöyle pin kısmına tıklayalım. Elemanımızı oluşturduk. Bir pini eksik olduğunu gördük. Bunu bu şekilde ekleyebiliyoruz. İşte burada da bu kısım devreye giriyor. Sembolü gruplara ayır dediğimiz zaman seçelim bu L555'i ve gruplara ayır dediğimiz zaman istediğimiz şekilde götürebiliriz dedik. Daha sonra bunu komple seçiyoruz. Bu yıldızda bu kısmı komple seçiyoruz ve tekrar buna basıyoruz. Tekrar grupla kısmına basıyoruz. Bize ön ekin ne olduğunu söylüyor. U diyelim. Büyük harfle yazalım. Ön eki U olsun. İsmi ne bu? N 555 P diye geçiyor. Siz hangi entegreyi yapmışsanız o ismi verebilirsiniz. Bu şekilde artık taşıdığınız zaman bir bütün olarak geldi. Bu şekilde bu videomuz böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.